Çekmiş esrarı, gözleri kanlı, yürüyor sokaklarda isyankar bir delikanlı. Bakışları, bakışları mağrur ama belalı, kaderine küsmüş isyankar bir delikanlı. Susamışsa yüreği sevgiye özünden, isyankar olmuşsa sevdiği yüzünden, anlatsa, anlatsa bin nefret düşer dilinden, kaderine küsmüş isyankar bir delikanlı. Her ne kadar sosyetenin cilalı taşlarında dans etmesini bilmesek de bir köşeye çekilip esrar çekmesini iyi biliriz. Güller açmış etrafı diken, kırık bir masada kafayı çeken, günü harap olmuş şarap içen bir keş görürsen beni hatırla. Cesedimi meyhanede bulmuşlar. Sevenlerim, sevenlerim ardından bir bir ağlamışlar. Vasiyetim üzerine rakı ile yıkamışlar. Dua yerine Müslüm Baba'dan bir parça koymuşlar.